İyiliği nasıl yayabiliriz? Biliyorum, dünyayı değiştirmek istiyorsunuz. Ama size bir sır vereyim mi? Herkese iyilik yapmak zorunda değilsiniz. Tek yapmanız gereken sadece bir kişiye içtenlikle ve tüm kalbinizle iyi davranmak. Düşünün, domino taşları gibi. Bir taşı kaldırdığınızda diğerleri de peş peşe kalkar, değil mi? İyilik de aynen böyle çalışır. Birine öyle içten, öyle samimi davranın ki o kişi de başkasına aynısını yapmadan duramamalı. Bu bir yarış değil, herkese ulaşma çabası hiç değil. Tek bir kişinin hayatında derin bir iz bırakmak, binlerce yüzeysel iyilikten daha değerli. Çünkü o iz başka hayatlara dokunacak yeni izler bırakacak. Unutmayın, küçük bir iyilik, kocaman bir değişimin başlangıcı olabilir. Siz de bugün birine içtenlikle iyi davranarak bu değişimi başlatabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birlikte daha güzel bir dünya kurabiliriz.